Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle son zamanlarda çok meşhur olan bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Paylaşmak istiyorum sizlerle. Magnolia yapacağız bugün. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 5 su bardağı sütümüz var. 1 su bardağı şekerimiz var. Yarım su bardağına yakın fındığımız var. 4 yemek kaşığı unumuz var. 200 gram kadar bebe bisküvimiz var. Bir paket kremamız var ama ben bu kremanın yarısını kullanacağım. Bir tane yumurtamız var. Vanilyamız var bir paket ve süslemek için çileğimiz var. Hep beraber yapımına geçelim. Tarife fındığımızı çekerek başlıyoruz. Sonra bebe bisküvimizi de çekeceğiz. İkisini de ben robottan çektim. Şimdi çektiğimiz bebe bisküvisinin üstüne fındıklarımızı koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi muhallebisini pişireceğiz. Sütümü ocağa koydum. İçine bir su bardağı şekerimizi, bir tane yumurtamızı, 4 yemek kaşığı da unumuzu ilave ederek pişiriyoruz. Bu arada arkadaşlar ben çok tariflere baktım. Magnolia tariflerine. Tam orijinali yapıyorum ben. Buna dikkat edin. Orijinalinde yumurta da var, fındık da var, krema da var. Çoğu bunları koymadan yapıyorlar. O zaman magnolia olmuyor. Benim tarifimle denerseniz tam orijinalini tutturursunuz. Yarım pakette kremamızı koyuyoruz. Hepsini beraber şimdi pişene kadar karıştıracağız. Bakın arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Göz göz oldu. Şimdi kapatmaya yakın vanilyamızı da atıyoruz bir paket. Altını kapatacağız. Pudingimiz soğuyana kadar 15-20 dakika kadar bekleyeceğiz. Şimdi ben bunu soğurken kuplarımıza bebe bisküvimizi ve çileklerimizi diziyorum. Şimdi tatlımızı kuplarımıza yerleştirmeye geldim. Önce bebe bisküvili fındığımızdan biraz alıp bardağımıza yayıyoruz. Sonra üzerine ılıyan muhallebimizden dökeceğiz.
Şöyle düzeltelim. Sonra çileğimizden kenarlarından görecek şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Yani bardağımızda kenarlarına böyle çileği böyle sarıyoruz. Sonra bisküvimizden biraz daha ilave ediyoruz. Yine muhallebimizden biraz daha döküyoruz. Şöyle yayalım. Üzerine yine biraz daha bisküviden döküyoruz. Bakın böyle oluyor. Görüntüsü çok güzel oluyor. Dışarıdan çilekler de görünsün. Diğerlerini de böyle hepsini bitene kadar yapalım. Ben tatlımı süsledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Benim 6 tane böyle kuplarda, 3 tane de böyle bardakta magnoliam çıktı. Toplam 9 tane magnoliam çıktı. Çok lezzetli, çok hafif ve çok güzel bir tarif bu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarınız çok beğenecek. Benim küçük oğlum çok istedi. Özellikle onun için yaptım. Dener beğenirsiniz inşallah. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.